Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Ev kısmına Lily eklendi. Hep beraber bunu inceleyeceğiz. Aynı zamanda özel sandık gitmeden özel sandık açılımı gerçekleştireceğim. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Videoya geçmeden önce önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Abone olmayan kullanıcıların sayısı oldukça fazla. Abone olarak hem yeniliklerden hem de yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Abone olmayan kullanıcıların arasında abone olup da etkileşimde olmayanlar da var. Sizden ricam en az bir etkileşim bırakmanız. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olursanız çok mutlu olurum. Hype puanı atmayı unutmayın. Haberdar olmayı arkadaşınıza videoyu göndermeyi kesinlikle unutmayın. Aradığınız şeyin başı sonuna Mexaniki AZE yazarak içeriklerime erişebilirsiniz. 3.5 güncellemesiyle birlikte 4 yeni başarım görevi eklendi. Bu başarım görevinin yapılışlarını paylaştığım kanala göz atabilirsiniz. Videonun açıklama kısmına ve yorumlar kısmına önemli bir şey sabitledim. Oradan da desteklerinizi bekliyorum. Yeni kahya seni bekliyor. Evini yönetmene yardımcı olan narin ve şirin yardımcı Lily şimdi oyunda süslü prenses giysisi güzelliğin zarafetle buluşmuş hali. Madem prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran.
Prenses olmak istiyorsun, o zaman prenses gibi davran.
Davran. Bir an kafamda o çaldı. TikTok'u azaltmalıyız. Hep Ömer ve İklima yüzünden oluyor bunlar. Mükemmel güzellik giysisi tatlı peri masalı gibi. Klasik zarafet giysisi zarif bir evin sadık kahyası. Uuu. Şimdi tanıtımı geçtiğimize göre alabiliriz. 193 seçkine param varmış. Bu da 30 seçkine parasıymış. Alalım bir. Satın almadan önce Lily'yi satın aldıktan sonra onunla ücretsiz olarak sohbet edebilirsin diyor. Akıllı kahya özelliği falan var diyor. Bu satın alma PUBG Mobile falan filan diyor. Biz aldık neyse. Bilgilendirilmiş onay beyanı. Lily'yi satın aldığın için teşekkürler falan. Tamam, ha, geçtik. Okudum kabul ediyorum'a döndü şimdi bakmadan. Yani Lily uygunluk diyor. Yani yeni kahya ama akıllı kahya. Yani burada konuşabiliyorsunuz bununla. Yapay zeka.
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Şimdi gelin bir de akıllı sohbet olayını deneyimleyelim. Sol üst kısımda ücretsiz dene var. Bu arada Lily'nin 3 tane kıyafeti varmış. 10 seviye 15 seviye. Bayağı güzel gözüküyor. Ses sohbet ve eylemi var. Ben bu arada mavi seti beğendim. Şimdi kahya sohbet özelliğine geldik. Yeni akıllı kahya Lily konuş falan diyor. Niye burada İngilizce? Türkçe çevrilebiliyormuş. İngilizce yerine Türkçe konuşmak daha mantıklı şu an. Aç diyelim. Otomatik çeviriyi açtık. Şimdi bir sohbet etmeye başlayalım. Bakalım ne kadar akıllı. Nasılsın dedim. Kendimi harika hissediyorum. Teşekkür ederim. Evinizi daha muhteşem hale getirmemize nasıl yardımcı olabilirim? Evimiz derken. Şimdi evimiz derken yazacağım. Bakalım ne diyecek. Hafçava benim evimdir falan filan mı diyecek.
Ahbap şöyle evimizi kastetmiştim. Ne dedim size? R. Bizim evi çörekleniyor. Kahya olduğu halde artist. Nasıl yardımcı olabilirim demiş. Seni hiç alakadar etmez. Ben hallederim.
Seni hiç alakadar etmez.
Yani böyle sohbet edebiliyorsunuz. Bugünkü mesajlar diyor. Bakın üst kısımda 38/40 yazıyor. Yani sınır da var. Aynı zamanda kahyanın üzerine geldiğinizde kahya ile konuş kısmından da seçebilirsiniz. Yani normal kahya gibi tek farkı sohbet edebiliyor olmanız. Yani almaya değer mi değmez mi? Buradaki karar sizin. Ben tanıtım için sizlere özel aldım. Sizce almaya değer mi? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Şimdi özel sandığın gitmesine günler kaldı ve ben sandığı 50 yapıp bazı eşyalar çıkartmaya çalışacağım. Bakalım hesabım ne kadar şanslı. Müzik eşliğinde açılıma geçeceğiz. Video like atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Destekleriniz çok önemli. Destek olmayı unutmayın.
Torpağına can demişəm, torpağına can demişəm, suyuna mərcan, mərcan demişəm, suyuna mərcan, mərcan demişəm. Canımı qurban, qurban demişəm, canımı qurban, qurban demişəm. Ay gözüm canım, Azərbaycanım, ay gözüm canım, Azərbaycanım. Qarabağında şux bülbülün var, Qarabağında şux bülbülün var, baldan da dadlı şirin dilin var, baldan da dadlı şirin dilin var. Türkistan kimi böyük elin var, Türkistan kimi böyük elin var. Ay gözüm canım, Azərbaycanım, ay gözüm canım, Azərbaycanım. Xəzər yuyar ayağını, bayraq etdim növrağını, öpdüm, öpdüm azad toprağını. Canım, gözüm Azərbaycan, canım, gözüm Azərbaycan.
Ah, é desse jeito, é desse jeito. Só leva chifre quem não faz amor direito. <laughs> É desse jeito, é desse jeito. Só leva chifre quem não faz amor direito. Só leva chifre quem não faz amor direito. E mais um.
E camisinha é ruim, quase não satisfaz. Mas hoje eu tô vendo a